Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Eczane Köşesi programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz tıbbi bitkilerden ilaçlara her hafta farklı bir konuda bilgiler alıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda kuşburnu, kızılcık, yaban mersini, turna yemişi gibi bitkiler hakkında bilgiler alacağız. Kış dönemindeyiz. Bağışıklığımızı destekleyebilmek için aslında bu bitkilerden nasıl yararlanabiliriz'i konuşacağız. Ve tabii ki nasıl tüketebiliriz bu bitkileri? Önemli sorularımıza cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran hocamız stüdyomuzda bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz hocam?
Teşekkürler, iyiyim. Sağ olun.
Evet hocam, kış dönemindeyiz aslında. Tabii bağışıklığı desteklemek önemli, vitaminler önemli hepimiz için.
Evet.
Aslında ilk olarak hazırladığımız bazı görseller var. Ee, biz hocam bugün bazı bitkileri konuşacağız. Kuşburnu, kızılcık, yaban mersini, turna yemişi, halk arasında hep tanıdığımız bitkiler.
Evet, evet.
Ama görseller o kadar birbirine benziyor ki hocam. Yani birbirinden ayırt etmek imkansız. Ben sevgili yönetmenimizden hem o görselleri isteyeyim hem de hocam sizden bu bitkiler hakkında bilgiler rica edeyim.
Tamam, hay hay. Gerçekten dediğiniz gibi bitkiler birbirine çok benziyor. Ee, bu son zamanda kırmızı, mavi ve mor renkli ürünlere evet ilgi çok arttı.
Mor değil mi hocam?
Hem sebzelerde hem meyvelerde bu amaçla kullanım tabii ki yaygınlaştı ama iyi tanımak lazım. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, görüyoruz hocam şu anda mesela.
Evet.
Bunların her biri aslında birbirinden farklı bitkiler.
Doğru.
Mesela kırmızı olarak görünen bitkiler sanki aynıymış gibi ya da siyah olarak görünen bitkiler sanki aynıymış gibi.
Evet. Evet.
Ama hocam hepsi birbirinden farklı ve kullanım amaçları da farklı, öyle değil mi?
Tabii çok hepsi birbirinden farklı. İçindeki etken maddeler de farklı olarak gözüküyor. Şöyle yani mesela şimdi gördüğümüz bazı kızılcık var, bazısı mavi yemiş ama bu yurt dışında da karıştırılan bir durum. Yani e, sadece bizim ülkemize geçerli olan bir şey değil. Diğer ülke, e, ülkelerde de benzer sorun var. Bunları o yüzden onlar e, berry ailesi diyorlar, işte cranberry'ler, işte blueberry'ler vesaire gibi isimlerle isimlendiriliyor. Bizde de genellikle mavi yemiş olarak isimlendirilse de e, genellikle çok farklı e, yöresel isimlere de sahipler.
Var, var hocam.
Bu ürünler gerçekten şu anda mesela kızılcık galiba bu.
Bu da e, bizim e, turna yemişi dediğimiz bir meyveye benziyor. E, gerçekten bilmediğiniz takdirde bu ürünleri yediğinizde e, farklı etkileri görme ihtimaliniz var. Yani e, onları da konuşuruz gerçekten.
Var. O yüzden bitkileri birbirine karıştırabiliriz lütfen. Doğru yerden, bilmek, bilerek ya da doğru yerden, doğru adresten bu ürünleri elde etmek.
Karıştırmamak için de bilmek lazım tabii. Evet, evet.
Kuşburnuyla başlayalım mı hocam? Çünkü kışın en çok tanınan değil mi hocam?
Başlayalım ama evet tabii en çok tanınan, en çok bilinen ürünlerimizden birisi bu.
Ürünlerinden, evet.
Ee, kuşburnu e, çayı olarak zaten çok e, popüler olan bir ürün.
Tüketiyoruz, evet.
Ama içindeki etken maddeler açısından da çok değerli. Özellikle vitamin ve mineralleri yönünden e, çok kıymetli olduğu için e, herkes bunun çayı şeklinde kullanmayı tercih ediyor. Ama bunun işte marmelatı da olsa, reçeli de olsa, e, ekstre olarak hal, e, yani bir özütünü de hazırlayarak e, sunulmuş da olsa bunun immün sistem üzerinde çok büyük yararları olduğunu biliyoruz zaten. Özellikle de C vitamini kaynağı olarak çok tercih ediliyor. Biz buradaki içindeki bu e, vitamine baktığımız zaman özellikle de e, vücutta e, bu alındıktan sonra karaciğere geldiğinde bunların parçalanmasında meydana gelen metabolitlerinin çok kolaylıkla e, aktif hale geçerek e, daha sağlıklı bir şekilde hücrelere ulaştırıldığını biliyoruz zaten.
Evet hocam.
Yani biz o biyo e, biyovitamin gibi bir grubumuz olarak değerlendiriyoruz ve çünkü doğal kaynaklardan elde edilen e, C vitamini e, sentetik olarak elde edilen C vitaminlerinden daha az miktarda olsa bile etki olarak daha evet daha çabuk ve daha iyi etki ediyor.
Daha etkili değil mi hocam?
Mesela yeşil biber de aynı şekildedir, kızılcık gibi.
Öyle değil mi? Yine C vitamini olarak zengin.
Tabii C vitamini kaynağı.
Kuşburnunda yine C vitamini deposu olarak
Yine C vitamini var tabii, esas C vitamini kaynağı olarak çok yaygın olarak kullanılıyor ama diğer renkli bileşikleri de var içerisindeki pigmentler.
görünümü de ne kadar güzel değil mi hocam?
Evet, o, o nedenle çok şey kullanılışı olan bir bitkimiz. Çok yaygın olarak da biz şimdi genelde bunun çok kültürü çok fazla yapılmıyor ama kültürünü yapmamız lazım. Bunu da zaten sonda söyleyecektim ama şimdiden de söyleyeyim.
Söyleyelim lütfen, tabii ki hocam.
E, tekrarlarız orada da.
Tabii.
Gerçekten yani kendi iç piyasamıza e, sadece e, vatandaşlarımıza e, göre planlamamamız lazım.
Evet.
Bu ürünler çok kıymetli e, ve e, bence de ona, onu düşünerek oradaki ihtiyaçlara göre de bunun planlamasını aynen bunları yapıp sadece sadece bu bitki için değil diğerleri için de aynı şekilde e, bunların hazırlığını yapıp bunlara göre yatırım yapıp bunları daha geniş çapta düşünmemiz lazım.
Kıymetli değil mi? Yurt dışına da gönderebiliriz. Ekonomik değeri de aslında var bunun değil mi hocam? Tercih edilen ürünler çünkü. Çok önemli. Aslında ülkemiz bu anlamda cennet ülkelerden bir tanesi.
Evet, kıymetini çok bilmiyoruz ama gerçekten toprağımızın çok kıymetli olduğunu biliyoruz.
Hocam, çok unutmayalım bunu.
Evet, çok değerli. Hem havası hem dört mevsimi yaşayan bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu dört mevsimi yaşadığımız için her çeşit bitki bizde var.
Bitki çeşitliliği anlamında değil mi hocam?
Tabii, tabii Avrupa, tabii ki Avrupa florasının neredeyse yarısı sadece burada yetişiyor.
Çok zengin bir ülkeyiz.
Biz çoğunu da hala tayin edemediğimiz bitkilerimiz var, tanımadığımız da var.
Tanımadığımız belki. Doğrudur hocam.
Bizim bir de şöyle bir dezavantajımız var. İnsanımız yazı yazmaktan çok hoşlanmıyor. Dolayısıyla doğru kullanımları kayda almak yerine daha çok kendimiz kullanarak bunu yapıyoruz.
Evet.
Sonradan ama bir hani bir vefat olduktan sonra bu bilgiler de o kişilerle beraber gidiyor.
Evet.
Gittikten sonra da biz bir böyle bir bilgi erozyonu dediğimiz bilgi kaybına yol açıyor.
Çok önemli.
Ee, o zaman işte Almanya'dan bu bilgileri almak veya işte Amerika'dan bu bilgileri almak veya onların bitkilerini kullanmak zorunda kalıyoruz maalesef.
Kuşburnunu nasıl tüketebiliriz hocam?
Daha da en güzel yolu çay, yani bitkisel çay olarak kullanılır.
Ne önerirsiniz? Çay olarak. Evde demleyelim mi hocam?
Evet, evde demlenir fakat kuşburnunun iki üç türü var ve varyetelerine dikkat etmek lazım. Turun çok açık turuncu renkte olanı da var, koyu kırmızı renkte olanı da var.
Hmm.
Tabii bu yetiştiği bölgeye de göre değişiyor ama topladığımızda veyahut da piyasadan aldığımız zaman bunun içinden çekirdeklerini çıkartıp ondan sonra çayını yaparsak daha hızlı ve etkin bir şekilde C vitaminine ulaşırız.
Evet.
Çünkü tohumlarında daha çok yağı var, yağ var.
Hmm. İçin öyle mi? Ha, yani tohumlar temizlenmeli.
Yani temizlenirse C vitamini açısından, yoksa tohumların da kullanıldığı başka alanlar mevcut.
Daha iyi olur.
Ama e, yani C vitamini ve immün sistem e, açısından bakarsak onu yardığımız zaman orası değil şeyi.
Şu içinde gördüğümüz değil mi? Evet.
E, orası çünkü sadece peteğin uç kısımları onlar. Orada değil çekirdekler içinde.
İçini de temizleyip değil mi hocam? O çekirdek kısmı.
Evet, bunu içine açıp içine açıp bakmamız lazım.
Az önce fotoğrafta vardık. Evet, yine gelecek.
Onu onun içindekini alırsanız daha C vitamini miktarı daha fazla geçebiliyor. Bir de çabuk çay oluyor.
Artmış olacak.
Ee, yani ılık suyla e, bunu içme suyla hazırladığımız zaman çok e, rahatlıkla bunun etkisini görebiliriz. Ee, evet, yani e, sıca, sıcağa yakın bir suyu kullanıp bir on dakika demlemek gerekiyor.
Yine kaynar su değil, ılık su kullanacağız. Altını çizelim. <laughs> Değil mi hocam? Evet.
E, kuşburnunun tabii çok önemli özelliği var. Biliyorsunuz yani renkli bir bileşik meydana getiriyor zaten çözelti olarak. E, bu çözeltinin içerisinde de dediğimiz işte flavonoidler var, fenolik bileşikler diyelim. E, onlar çok zengin olarak bulunuyor. Dolayısıyla vitaminin yanında evet tabii ki antioksidan özelliği çok önemli bir yer tutuyor.
Bağışıklığı mı destekliyor hocam? Antioksidan. O renk değil mi çok kıymetli hocam?
Evet, o renk, o rengi veren bileşikler çok kıymetli.
Çok kıymetli.
Evet, o nedenle kullanmak.
Aslında renkli renkli bitkiler her zaman bir, bir adım öne mi çıkıyor hocam biraz diyebilir miyiz?
Yani evet, e, kullanım amacına bağlı olarak diyelim.
<laughs> Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, özellikle antioks evet, antioksidan etki mesela kırmızı, mor, mavi, mor e, meyvelerde çok yaygın olarak bulunduğu için bunun suları da, hazırlayacağımız sulu ekstreleri de, çayları da e, hepsi çok değerli.
Bağışıklık için ön plana çıkıyor. Kızılcık var. Yine Anadolu'da e, değil mi hocam tüketilen, sevilen ürünlerden bir tanesi.
Evet, evet. Tabii ki yani kızılcık da aynı amaçla çok kullanılan e, bir ürünümüz. Bunda da yine çok C vitamini açısından çok yaygın olarak kullanılışı var. Ama tabii bunun içerisindeki antosiyaninleri ve diğer bileşikleri de oldukça önemli. Ve kullanılış açısından baktığımız zaman kızılcığı gene immün sistem üzerindeki e, rahatsızlıklarımızda daha çok koruyucu olarak kullanmakta yarar var. O nedenle çok kullanılır. Çünkü içerisindeki bileşiklere baktığımız zaman kırmızı olarak e, gördüğümüz bu bileşikler e, özellikle antosiyanin dediğimiz bileşikleri daha fazla taşıyor.
Hı hı.
Antosiyanin grubu da e, böyle e, fenol yapısında, yani bol hidroksilli bileşikler oluyor. E, bu bol hidroksilli yapılar serbest radikalleri, oksijen radikallerini süpürücü etkileri var.
Neye iyi geliyor hocam?
O serbest radikal, yani serbest oksijen radikallerini süpürüp ortadan kaldırınca bizim yaşlanmamız gecikiyor, immün sistemimiz daha ve güçleniyor ve buna bağlı olarak farklı antienflamatuar etkiler meydana geliyor, ödem çözücü etkileri oluşuyor, hatta analjezik etkiler oluyor, nörobilişsel etkiler, etkileri söz konusu oluyor.
Öyle mi? Güçleniyor. Ne çok etkisi var hocam.
Yani bu mekanizma bir farmakolojik aktivite değil ama bunun sonucunda farmakolojik aktivitelerin çıkmasında önemli bir ayak.
Hı, yani biz aslında kızılcık tüketerek, yani e, hani geç yaşlanma, yine vitamin deposu, yine bağışıklığı destekleme gibi aslında birçok şey saydınız hocam.
Kullanabiliriz tabii. Hepsine, hepsine faydası olabilir. Evet. Evet. Evet.
Hatta nörolojik.
Evet. Biraz sonra sayacağımız o bitkiler de aynı kategoride etkili olarak gelir.
Öyle mi? Öyle mi? Ne güzel.
Bunlar şimdi yalnız kızılcığa e, bu e, yanlış isimlendirmeler oluyor.
Evet hocam.
O nedenle evet, o nedenle kızılcıkla öbürünü karıştırmamamız lazım.
Çok benzerleri var yine değil mi? Konuşalım. Hı hı.
Ona da çünkü bazen kızılcık diye geçiyor ismi.
Cranberry ile çok mu karışıyor hocam? Değil mi?
E, genellikle bu e, blueberry'ler dediğimiz grup, evet grup blueberry dediğimiz üç dört tane Vaccinium türü var.
O ya blueberry'lerle mi karışıyor?
E, Latincesi Vaccinium ama bunlar tabii kızılcıkla hiç alakası yok.
Hmm.
Yaban mersini diye geçiyor. Bir de kızılcık diye geçiyor bunlar. Aslında bu iki isim Başka bitkilerle karışıyor. Şimdi kızılcık bu bizim dediğimiz bitkiyle karışıyor. Ayrı bir sınıfta bu ve içindeki etken maddeler farklı bir grupta. Ama kızılcık diye bildiğimiz o mavi yemişlerin içindeki bir başka bitkimiz içindeki farklı maddeden dolayı mavi renkli ama evet kırmızı renk, kırmızımsı mavi renkte ama kızılcık adı ona da yakışıyor.
Çok farklı bir amaç.
Bugün mesela internete girerseniz kızılcık diye onu da görüyorsunuz, öbürünü de görüyorsunuz. Eğer o taraftan bilgi almaya çalışırsanız bu bir e, karışmaya neden olur. Yani içindeki etken maddeler nedeniyle birbirlerine karışırlar. Çünkü o kızılcık bizim anladığımız, bizim bildiğimiz kızılcık değil.
O kızılcık değil.
Evet, bizim e, yazın işte pazarda e, köylülerin topladığı, evet onlardan farklı.
Değil. Ne kadar önemli. Şu gördüğümüz kızılcık değil, değil mi hocam? Evet.
Ya tabii ki farklı.
Çünkü kızılcığın şurubu da yapılır. Yine marmelatları değil mi hocam?
Evet, farklı.
Pek çok farklı tüketimi var.
Yani içinde bu diğerini de böyle kullanma yeri var. Hani çok zararlı değil ikisini karıştırmış olmak ama onu kullanmak, evet birisi C vitamini ve diğer vitamin mineraller açısından daha zengin, öbüründe bu fenolik bileşikler daha zengin.
Ama ne amaçla kullandığımız daha zengin. Farklı amaçlar var.
Dolayısıyla orada biraz daha etki farklılaşabiliyor.
Kızılcığı yine en iyi nasıl tüketebiliriz hocam? Sizin böyle özel bir öneriniz var mı?
Vallahi en güzeli gene bu bitkisel çaylar gibi bunları çay halinde hazırlamamız, demleyip kullanmamız var.
Demleyip mi hocam?
Ama tadı birazcık o zaman bozuluyor. Tadı pek hoşlanılmıyor.
Böyle biraz değil mi? Ekşimtırak mı oluyor hocam?
Evet, e, o nedenle mesela marmelatı, reçeli, yani eğer hatta şimdi biliyorsunuz e, diye, e, diyabet hastalarına da karşı şeyler var, bazı kullanılan e, tatlandırıcılar var.
Tercih ediliyor. Evet. Evet.
Ve onların doğal olanlarından hazırlanarak böyle hazırlanan e, preparatları e, hala daha revaçta.
Tercih edilebilir.
Ama bunun kızılcığın bugün e, kullanılan preparatları da mevcut. O, o, onlardan da hazırlanan preparatları kullanabiliriz.
Kullanılabilir.
Evet.
Ee, aslında yine pek çok farklı yönüyle kızılcık bağışıklığımızı destekleyen.
Evet. Yani böyle karışımlar var.
Hocam.
Mesela Crataegus, bizim alıç dediğimiz bitkiyle mesela kızılcıklar birleştirilerek böyle bir preparat halinde satılabiliyor. Bu hem kalp hastalığına iyi geliyor, hem de böyle immün sisteme iyi geliyor, hem e, daha rahat bir e, yani idrar vesaire diüretik etkisini de e, sağladığı için ödem boşaltıcı özelliği de olabiliyor.
Hı hı.
Hani dozuna bağlı olarak. Mesela bu tip ürünler aslında doğal olarak elde edilip doğal olarak kullanıldığında etkili etkileri görülebilir ürünler.
Lütfen o zaman böyle evimizde, değil mi hocam?
Evet.
Özellikle de heh, tabii bir de mevsiminde tabii bunları hocam, bu da önemli.
Ama doğru bitkiler her zaman her zaman hep söylüyoruz. Tabii mevsiminde tabii. Tabii, evet.
Ee, evet, tüketmeye gayret edelim. Sonuçta e, yararlı olabilir ve tabii doğru bitkiyi tükettiğimizi, aldığımızı Değil mi hocam?
Evet, evet. Bilmemiz lazım.
Emin olmamız lazım.
Evet. Emin olmamız lazım.
Yaban mersini var.
Şimdi gelelim, evet, bu tarafa geldiğimiz zaman <laughs> mavi yemişler dediğimiz bitki, aslında bu ürünlere biz yani e, eczacılık açısından baktığımızda eczacılar veya ziraatçılar olarak bunlar üzümsü meyveler diye geçiyor bunlar.
Yaban mersini, evet.
Üzüme benzeyen meyveler, doğru.
Zaten çok da benziyorlar, evet hocam.
O nedenle bunlar üzümsü meyvelerin içerisinde mavi yemişler grubu içerisinde yer alıyor. Bunların büyük bir çoğunluğu Amerika'dan veya Avrupa'da yetişen bitkiler olarak gözüküyor ve bizde yetiştirilmeye yeni yeni başlandı.
Bizde ha, yeni mi başlandı? Bazı bölgelerde var herhalde hocam.
Evet, yani son o, evet, mesela Karadeniz bölgesi özellikle çok yaygın.
Karadeniz'de var değil mi? Doğu Karadeniz'de.
Evet, Doğu Karadeniz'de bir doğal olarak üç tür yetişiyor ama bugün altı ya da yediye kadar çıkarıldı.
Rize'de özellikle o bölgelerde değil mi hocam?
Çünkü evet, likapa veya değişik isimlerle likarba, Trabzon üzümü vesaire gibi çok değişik isimlerle yöreye göre de her yörede küçük küçük yörelerde farklı isimlerle biliniyor ve bunlar kullanılıyor halk arasında aslında.
Aynı ürün mü peki hocam?
Aynı ürün kullanılıyor.
Yaban mersiniyle aynı ürün.
Yaban mersini veyahut da işte diğer ürünler de var ama bunların isimleri her birisinde değişiyor. Mesela işte tavşan memesi deniyor, farklı tavşan gözü deniyor, pardon tavşan memesi dedim.
Hmm.
Tavşan gözü deniyor veyahut da işte bataklık, yaban mersini deniyor, boylu mavi yemiş deniyor, likarpa deniyor, likapa deniyor. Birçok ismi değişik isimlerle anılabiliyor.
Anılabiliyor tabii.
Evet, bunun tabii bu e, Gürcistan ve o Azerbaycan o bölgeden de gelen isimleri var.
Öyle mi?
Değişik isimlerle biliniyor. O yörede biliniyor çünkü bunlar. Ama bu sadece o bölge için değil. Yani Batı Karadeniz'de, Uludağ, Marmara bölgesinde filan da yaygın olarak bulunabiliyor.
Hocam peki ne işe yarar? <coughs> Yani yine bağışıklığı mı destekliyor? Hangi amaçlarla tüketebiliriz?
Evet, bunların hepsi aslında çok keyifli.
Yemesi de çok keyifli. Yan, yanılıyor muyum?
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs>
Yemesi de çok güzel. Mavi yemişler diye geçiyor bunlar. Ve bunların adı yurt dışında çok şeydi zaten. Beriler grubu aslında geniş bir grup aslında. Beri diye isimlendirilen gruplar. Bizim üzümsü meyvelerin karşılığı bu. Yani bunun içine çilekler falan da giriyor. Yani öyle <laughs> öyle dememiz lazım.
Evet. Değil mi hocam? Böyle çok da güzel görüntüleri oluyor.
Evet, evet, frambuaz şeyler falan hepsi bu grubun içerisinde.
Bu grubunda.
Tabii bunlar hepsi o grupta.
E, amaçları da aynı mı hocam?
Elfberi bilmem ne. Yok, tabii farklılıkları var ama şöyle, yani hepsinin içerisinde bir kere antioksidan özelliği olan e, kimyasallar var.
Farklılıklar var. Hmm.
Antioksidan özelliği taşıyorlar. Fenolik yapılar var. Oranları birbirinden farklı farklı olabiliyor. Ve de vitaminler ve mineralleri de e, çok zengin.
Farklı.
O nedenle onlar da e, yararlı oluyor.
Öyle mi?
Yani bu üç kanaldan vitamin, mineral ve fenolik bileşiklerden dolayı oldukça yararlı e, kullanışları olabileceğini söylüyoruz.
Fenolik bileşikler. Yine bağışıklığı destekliyor.
Bağışıklığı destekliyor. Yaban mersini mesela Vaccinium myrtillus diye geçer.
Ee, çok benzer. Mesela bizim çok iyi bildiğimiz turna yemişi diye geçiyor. Son zamanlarda da çok yaygın. Mesela bizim Myrtillus dediğimiz yaban mersini bitki doğal olarak yetişirken e, bu e, turna yemişi dediğimiz yetiştirilmeye başlandı ve o şu anda çok yaygın olarak yerini de sevdi. Çok da verimi yüksek olarak e, elde ediliyor.
Ülkemizde ne güzel.
Evet ve bu ürün tabii ki e, baktığımız zaman e, Myrtillus'un içerisindeki e, yani yaban mersini dediğimizin içerisinde çok fenolik madde var. Ama yaban mersini diye internete girersek aynen Kızılcık'ta olduğu gibi başka bir bitki çıkıyor karşımıza.
Biz.
Güney Anadolu'da yetişen e, Mersin diye bilinen bitkinin yaprakları çıkıyor, yaban mersini diye.
Hmm, yapraklar farklı mı hocam?
Ondan karışmaması lazım. Tabii ki farklı bitki e, familyaları çok farklı. Bitki çalı şeklinde, öbürü hiç alakası yok ama yaban mersini diye onun da ismi öyle isimlendirildiği için bu o nedenle bitki tanımlamak çok önemli.
Ne kadar önemli.
Başta gösterdiğiniz o resimler o yüzden önem taşıyor.
Hepsi birbirine çok benziyor. Belki tonlar, hani kırmızının tonları değişiyor değil mi hocam?
Evet. Evet. Evet.
Belki o morun tonları değişiyor.
Evet, yerli halk bunu ayırt edebiliyor ama e, biz evet yani biz eğer marketten veyahut da işte bir yerden alıyorsak pazardan vesaire bunu ayırt edemeyiz.
Muhakkak, ama ben nasıl ayırt edeceğim bunu? Mümkün değil hocam.
Yani o konularda eksiğimiz olur, e, yanlış olur.
Evet.
Mesela Myrtillus'u çok değişik amaçlarda kullanırız. İçindeki antosiyanin dediğimiz o grup madde fenolik bileşiklerdir. Bu fenolik bileşikler e, flavonoidler dediğimiz daha küçük bir grupla e, kateşinler dediğimiz grup arasında yer alıyor. Renkli bileşiklerdir. Bunlar renklendirmede çok önemli maddelerdir.
Hı hı.
Ve en önemli özelliği de serbest radikal, serbest süpürücü radikal, serbest radikal <laughs> süpürücü özelliğinden dolayı kullanılır. Oksijeni çünkü oksijen doğal olarak olması gerekir ama radikal şeklinde bulunduğu zaman risk taşıyor. O nedenle ortamdan uzaklaştırılması uygun oluyor bu ürünlerle.
Bu özellik yine bağışıklığı desteklemesi mi hocam?
Evet, tabii ki burada en önemli özelliği immün sistem üzeri. Ama bu konuda o kadar çok çalışma var ki kansere kadar giden çalışmalar yapılmış üzerinde. Çoğu e, klinik çalışma olarak da yapılmış e, ama in vivo, in vitro ve in silico deneylerde de bunların etkileri araştırılmış. Ama bizim açımızdan mesela çok iyi bildiğimiz turna yemişi var. Ee, geçelim peki.
Geçelim mi turna yemişine? Hem öyle dediniz çünkü turna yemişini de konuşacağız.
<laughs>
Kremberi olarak da biliyoruz.
Evet, yurt dışında cranberry diye biliniyor.
Ama ne güzel Türkçeleştirmişiz hocam.
Ee, bizde de evet turna yemişi diye geçiş e, bulunuyor ve bu isimlendirmeyi yapan ziraatçı e, hocalarımız var.
Turna yemişi.
Aslında onlara teşekkür etmemiz lazım.
Çok güzel.
Gerçekten bu bitkileri ayırt edip onların farklılığı ve bunların yetiştirilmesinde çok emeği olan e, bazı ziraatçı hocalarımız yer alıyorlar.
Çok, evet. Tabii, değil mi hocam? Emekleri var.
Yani onları da burada saygıyla analım. Gerçekten çok büyük çabalar sarf etmişler ve önemli.
Çünkü önemli, <clears throat> yine ayırt etmesi zor bir ürün hocam.
Evet, evet, çok benziyor.
Yine benzer, mesela kızılcığa çok benzettim ben. Yanılıyor muyum?
Evet, benziyorlar ama tabii iyi gözle bakınca benzemiyor <laughs> aslında.
Benzemiyorlar, evet.
Evet, uzaktan bakınca benziyor gibi gözüküyorlar. Ama mesela turna yemişinin içindeki etken maddelere baktığımız zaman içindeki maddelerin içerisinde bu antosiyanin dediğimiz maddelerin yanında kersetin ve kemferol gibi flavon grubu maddelerin de önemli ölçüde bulunduğunu görüyoruz.
Yani hocam?
Bunlar ikisi birleşiyor. Şimdi pek, pek çok bitkide benzer bileşikler var ama oranları değiştiği için bu oranlarla bir etki, farklı bir etki meydana getiriyor.
Değişiyor.
Nerede kullanılıyor derseniz turna yemişini klinik çalışmalarla da doğrulanmış olarak özellikle idrar yollarında, özellikle idrar yolları enfeksiyonunda çok yaygın olarak kullanıldığını biliyoruz.
Kanıtlanmış değil mi hocam bu?
Yani evet, kanıtlanmış, hatta mekanizması üzerinde de çok çalışma var ve, ve bu e, özellikle de mesela sadece idrar yollarıyla değil de hatta ülsere karşı da etkili olabildiğine dair çalışmalar yapılmış.
Birçok çalışmayla desteklenmiş. Çalışılıyor.
Nedeni de şu, e, epitel dokusuna e, bunu, bu enfeksiyonu meydana getiren bakterilerin e, yapışmasını engelleyen bir sistem olması nedeniyle bunu oluşturduğu üzerinde çok çalışma, son zamanlarda çok çalışma var.
Turna yemişi idrar yolu enfeksiyonundan korunmada herhalde değil mi hocam?
Evet, özellikle korunmada, evet korunmada ya da hemen başlangıç halindeyken daha büyümeden bu işi çözmede çok önemli etkileri olduğu söyleniyor.
Tedaviden daha çok korunmada ön plana çıkıyor. Özellikle değil mi hocam kadınlar için tabii ileri yaşlarda belki tabii ki çok sık karşılaşılan enfeksiyonlardan.
Evet. Evet, yani bu sistitler vesaire de tabii yani çok önem taşıyor. Erkeklerde de oluyor bu böyle tabii.
Evet, evet.
Ee, önemli bir özelliği ve bu yani bu bunun üzerinde yani kanıta dayalı çalışmaların da devam ettiğini söylersek o zaman turna yemişi madem ülkemizde çok yaygın olarak kullanılmaya başlıyor, e bunun ilacını da yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Gerekir değil mi hocam? Ne kadar güzel çünkü sık görülen, toplumda sık görülen bir enfeksiyondan korunmada işte hem de lezzetli, görünümü güzel, harika bir bitkiden neden fayda görmeyelim?
Evet. Evet. Evet tabii yani öyle. E işte mesela şimdi tavşan gözü dediğimiz bir başka bitki daha var. Mesela o bitkide de nörobilişsel, biraz evvel söylediğim bu e, immün sistemin dışında nörobilişsel etkiler açısından da önem taşıdığını söyleyebiliriz. İçindeki maddeler birbirine çok benziyor ama pro, prosiyanidin ve e, antosiyaninin üzerindeki maddelerin birçok e, hani kimyasal olarak e, farklı yapılar ama birbirine benzer yapılar olduğunu düşünerek söylüyorum.
Evet.
Bunların her birisinin oranları bu farklı etkileri meydana getirebiliyor.
Farklı. Hocam yaban mersinini, turna yemişini böyle çiğ çiğ tüketmek önerilir değil mi?
Tabii ki. Tabii önerilir. Hatta meyve suyunu da içebiliriz, onu da kullanırız ama üstündeki şeye dikkat etmemiz lazım. İçindeki şeker oranları yüksek.
Hmm, tabii. Lütfen, tabii.
Dolayısıyla şeker de aynı şekilde geçecek.
Diyabet için falan.
Evet, o nedenle e, tüketmede hiçbir sakıncası yok. Yani eğer sağlıklıysak, bu tür taraflardan problem yoksa, hatta ekstrelerin e, bu kan düzeylerinde de mesela lipidemik özellikleri de düşürdüğü üzerinde çalışmalar var.
Böyle taze taze de tüketebiliyorsak.
Ama bunlar sıçanlarda e, denenmiş, insanlardaki sonuçları netleşmemiş daha. Ama mesela böyle e, yani tansiyonu olan veya işte e, lipid oranları yüksek olan kişilerde de bunların etkili olabileceğini göz ardı etmememiz lazım.
Son mesaj ne olur hocam?
E, bilinçli kullanmak koşuluyla doğadan e, ürünleri, özellikle kanıta dayalı yapılmış ürün sonuçlar varsa kullanmakta sakınca yok tabii.
Lütfen. Bugün konuştuğumuz bitkiler mesela kuşburnu, kızılcık, yaban mersini, turna yemişi hepsi üzerinde değil mi? Önemli çalışmalar yapılmış, kanıtlanmış ürünler.
Doğru. Yapılmış, yapılmaya devam ediyor zaten.
Değil mi hocam?
Evet.
Bağışıklığımızı desteklemek için özellikle içinde bulunduğumuz dönemde sağlıkla tüketebiliriz.
Evet, hemen ilaca sarılmayalım. Biraz bunlardan.
Lütfen biraz böyle değil mi hocam?
Evet.
Çok doğadan da böyle sağlığımızı korumaya çalışalım ama doğru bilgilerle her zaman olduğu gibi.
Evet. Kaliteli yaşamak istiyorsak önce hastalanmayalım tabii ki. Her şeyin başı o.
Tabii korunmak her şeyden kıymetli.
<laughs> Evet, tabii ki.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik. Aslında kış döneminde bağışıklığımızı desteklemek amacıyla ya da farklı amaçlarla kuşburnu, kızılcık, yaban mersini, turna yemişi gibi bitkileri nasıl tüketebiliriz, nasıl fayda görebiliriz? Önemli sorularımıza cevaplar bulmuş olduk. Sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.